Evet arkadaşlar. Yaptım.
Yemin ediyorum var ya. Getirsene yan yana orijinaliyle.
Nerede orijinali ha?
Orijinali.
Hemen bakalım.
Aa, inanamıyorum, aynısı.
Aynısı değil mi?
<laughs> Sadece biraz şu logonun yaprağı büyük olmuş.
Ne?
Okay, onun haricinde bence gayet güzel ve başarılı.
Evet, bence de ellerime sağlık. Arada Gülseren abla da yardım etti.
Afiyet olsun. Evet, şey, kutuya yerleştir bakayım Sara.
Tamam. Şimdi kutuya bir koy. Ay inşallah kutuya sığar.
Sığdı mı? Oo.
Evet, sığdı.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Tada!
Ay resmen hazırladık. Çok güzel oldu. Ay şey yapmadık ama.
Ne yapacağız?
Bunu yapıştıracağız bir de.
Ya zaten elini alıp çevirmeden onun sahte olduğunu anlayacak yani.
Az.
<laughs> Tamam ama Esmanur bir iki saate kadar ancak gelir. Al şunu, ben şimdi çağıracağım. Arkadaşlar Esmanur geldi. Yukarıda Nisa'lar burada. Onlar çocuklarla birlikte yukarıda. Şu an farkında değiller olayın. Şimdi ben Esma Nur'u çağıracağım. Sen de sürprizi çıkarıp vereceksin, tamam mı? Tamam, hadi görüşürüz. Bir saattir çağırıyoruz.
Anne çabuk söyle. Anne çabuk söyle, insanlar bekliyor.
Tamam anneciğim, iki dakika beklesin. Sara ablanın sana bir sürprizi var. Bir dakika dur. Dur Sara. <laughs> Sen de kalk bence.
Sana bir hediye aldık.
Çabuk. Hadi.
Tada!
Çok güzel.
Evet gerçek, aç bak.
Herhalde gerçek. Aa, görmüyor musun kutusunu?
Aç bak tabii ki.
Tadam! Bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Kağıdı da çıkmış içinden ya.
iPhone on yedi Pro Max beğendin mi?
Promes.
Alamadık, o yüzden yaptık. Ablayla biz biz tasarladık.
Güle güle kullan Esma Nur.
Onun şu anda aklı bir an önce yukarıya.
Bunu köyden mi aldınız?
<laughs> Çok ucuz.
Nur o.
Tamam, bir şey söyleyeceğim Esmanur. Çok güzel olmamış mı peki? Sahte mahte ama güzel.
Güzel olmuş da sahte güzel.
Bir bakabilir miyim? Sana şunu bir tanıtır mısın?